Günaydın dostlar. on yedi Ekim Cuma saat altı yirmi dört depoya doğru gidelim. Bugünkü konumuz arkadaşlar, işler göründüğü kadar kolay değil. Bugün buna değinmek istiyorum. Evet, ben burada kolay gibi anlatıyorum. İşe başlayacaklara e, hani böyle moral motivasyon olarak e, yapılabilir, edilebilir bazı şeyleri basit gösteriyorum. Bana göre de çok basit, onu da söyleyeyim. Ve şunu da söyleyeyim, sıfırdan gelip benim yanıma sıfırdan gelip nasıl yapacağım, siz nasıl yapıyorsunuz deyip eğer vaktim varsa gösteriyorum. O adamlar da bu işi iyi ya da kötü yapıyor, devam ettiriyor. Şu an birçoğu kişi, en az dört beş kişi elimden geçti şu süreçte. Şu an hepsi çalışıyor. Ee, şimdi ben yüz elli yüz altmış yeri geliyor yüz doksan paketi yirmi mahalleye çıkıyorum, atıyorum. Beni kendinizle karıştırıyorsunuz bazen. Yani bir hadise yaşadım da yakın <laughs> zamanda dün. Ee, işler öyle sanıldığı gibi kolay değil arkadaşlar. Yani biz de bu işi biliyoruz. Onu söyleyeyim. Burada çok böbürlenecek bir iş değil. Onun farkındayım. Ama öyle çok hadi sen yüz elli yüz altmış atıyorsun biz de yüz atarız gibi bir iş de değil yani, onu söyleyeyim. Evet, dar bölgede, bildiğim bölgede belki olabilir. Ama bilmediğim bölgede, mesela ben bugün Bağlıca'ya gittim abi. Hiç bilmiyordum. Bağlıca'nın B'sine girmemişim hayatımda. Gittim yüz paketi dağıttım. dörde beşe kadar. Yurt içi kargoda. Yani o yüzden benim sistemim var. Benim bir kurye geçmişim var. Hangi bölgede ne yapabileceğim, aksiyon alacağım olaylar var. Ben bir şekilde işin içinden çıkıyorum arkadaşlar. Siz de çıkabileceksiniz anlamına gelmiyor. Onu söyleyeyim. Öyle dışarıdan göründüğü kadar basit bir iş değil arkadaşlar. Yani ben şimdi sürekli böyle konuşursam şu cevaplar geleceğine adım kadar eminim. İşte sektöre girmemizi istemiyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Benim alakası yok onunla ilgili. Zaten e, sektöre girmeniz için gerektiren bütün videolar kanalda var. Videoları izlemeyip hala aynı yorumları alıyorum. Hala nasıl girebiliriz? Hala işte sen nasıl rota yapıyorsun? Paketi nasıl buluyorsun? Ya adam diyor ki ben burayı diyor avcumun içi gibi biliyorum. E tamam abi, verdik elli altmış paketi.
E, dağıtıver. Olmadı. İşte cenazesi varmıştı da on paket dağıttı, geri geldi. Bilmiyorum, bir şeyler dediler de şimdi herhalde patladı mamak bir kısmı. Hani anlatmak istediğim arkadaşlar, sanal markette çalışırsınız, getirde götürde çalışırsınız. Orada sepet sepet sistemi var. dört beş paketi alırsınız ya da on on beş paketi. Uygulama sizi götürür. Sadece sepetlerin sırasını karıştırmayın yeter. Ama bizim iş öyle bir iş değil. Bizim iş motorcunun direkt yapabileceği bir iş değil. Sanal marketçinin direkt yapabileceği bir iş değil. Farklılıkları var. Bölgeyi bilmen önemli değil. Paketi bulabilmen önemli kasada. Kasa dizilimi önemli. E biz niye rutinde işaretleyip pakete numara veriyoruz? Dilimde tüy bitti. Paketi aramayalım diye abi. Ben yirmi tane mahalleyi arkaya diziyorum. Hangi mahallede ne olduğunu ben numara vermezsem, haritada işaretlemezsem nasıl bulacağım? Yorumlarda işte çok fazla soru geliyor hala. Yani nasıl girebiliriz? Bütün firmalara başvuru yaptım, geri dönüş yok. Yani ben hiç anlatmamama rağmen, bana bu soruları hiç sormalarına rağmen, sormamalarına rağmen birçok kişi bu işlere girdi. Yani diyorum ki Hepsijet'in deposuna gidip başvuracaksın. Müdür seni beğenirse tipini, kılığını, ne oluyor? Tipini, kılığını beğenirse, konuşmanı beğenirse ilk boşlukta arar kardeşim. Daha nasıl açık konuşabilirim? Ondan sonra işte bölge müdürlük, bölge müdürlükleri, Aras, Sürat, M N G, işte ulusal kargoları. Gireceksiniz. Ben girişimci kurye olmak istiyorum ya da esnaf kurye olmak istiyorum. Hangi birimle görüşebilirim? Körde kaldı adam ya. Güvenlik işte arayacak, tarayacak, bir şeyler yapacak, sizi görüştürecek ya da görüştürmeyecek. İkinciye gideceksiniz, üçüncüye gideceksiniz. Yani senin de Allah Allah. Geri zekalıya bak ya. Toparlayayım. İşte bundan sonra ne var? Bir günde kargo. Geldim ben abi, görüştüm mesela. İnternetten başvurdum. Geldim bir de görüştüm. Öyle girdim. Kargo istedim. İnternetten başvurdum. Arayan yok. Gittik görüştük yüz yüze. Öyle çözdük. Yani bunları ama bir, birden fazla konuşma artık şey sıkıcı, sıkıcı oluyor. Eve gidince zaten yorgunum. Bir de aynı mesajları görmek. E, adam bir videoyu izliyor. E kardeşim bir tıkla da arkadaş, o kanala bir tıkla.
Kanala tıkladığında zaten ana sayfada ilk gelir güncel kazancım gözüküyor. Kolay gelsin de ne kazanabilirim? Hepsijet'te ne kazanabilirim? Hepsinde detay detay vermişim. Yani şu bilgileri yemin ediyorum parayla satın alamazsınız. Ya bu da birazcık bana şey geliyor. Ee, kimsenin hiçbir şeyle emek vermeden ekmek yemeye çalışmasına karşılık veriyor yani. Birazcık araştır kardeşim ya. Kanalın içinde bir gez. Rotalama ile ilgili video yapmışım ya. Bak o rotalama ile ilgili dünyaca adam ekmek yiyor. İşi öyle öğrenirsin. Daha sonradan kendi sistemini geliştirirsin. He tamam, uygulamanın da zaten noktalaması vardır dersin. Paketleri şöyle dizeyim dersin. Bir mahalleyi şuraya atayım. Sepet yapayım. Sepetten bulurum dersin. Numara vermene gerek kalmaz vesaire vesaire. <coughs> Ama birazcık yani <coughs> insanların da çaba göstermesi lazım. Ben işi olduğunca kolay göstermeye çalışıyorum. Tabii o belli bir süreden sonra da <clears throat> bizim de değerimizi düşürüyor. Yani arkadaşlar Ulus'tan Mamak Tıp Fakültesinden başlayıp hastaneye dağıtıp Ulus'a girip Ulus'tan da Ekim Başak Çiğiltepe'den çıkmak izleyince kolay. Ama gelin sahaya bir çıkın bakayım. Kaç saatte bitirirsiniz, kaç kere patlarsınız günde. İşte ben biraz iyimser olarak bakıyorum her işe. Yani böyle anlatmamın sebebi birçoğu kişi de bu sayede girip tutunup devam ediyor, para kazanıyor. Hani biraz dirayetli olursanız ilk bir hafta özellikle evet dağıtamadan geri getirebilirsin. İkinci gün daha iyi dağıtırsın. Şu an şunu şöyle yapayım dersin. Kendin de bir şeyler üretebilirsin. İlk gün, ikinci gün patlamanız normal. Ama önemli olan burada yediye sekize kadar abi o malı dağıtmaya çalışmak. Yani bir şeyleri ben bu işi yapacağım demeniz lazım. Gibi gibi bir ton şey var işte. Ama öyle göründüğü kadar da kolay değil arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Bizim iş koşturmacalı bir iş. Deposal işler var. Mesela günümüzün üç dört saati depoda geçiyor. Çok mu yorucu derseniz kamyonda nöbetçi olduğunuz gün çok yorucu. Haftada bir nöbetiniz gelir birçoğu firmada. <clears throat> E sahaya çıktınız. Sahada da belli bir tempoda uzun bir süre dağıtım yapmanız lazım. Mesela biz şu son dönemde en az sekiz dokuz saat tempoyu hiç bozmadan dağıtımdayız arkadaşlar. Depo, depoda çalıştığımız hariç. E, kazanıyoruz mu? Kazanıyoruz ama böyle kazanıyoruz. Yani kimse öyle kolay parayı vermiyor arkadaşlar. Mesela işte geçen bir masa başıyla karşılaştırmış. O adam çok haklı. Mesela masa başında sekiz saat çalışan bir adam aktif olarak maksimum dört saat falan çalışıyor. Geri kalan dört saati de dinlenmeli geçiyor. Bizde öyle bir şey yok. Bizde non stop çalışıyorsun abi. İşine geliyorsa. Öyle bakalım. Kamyonumuz gelmiş. Depomuz kapalı. Ben şöyle bir kamyonun önüne yanaşayım arkadaşlar. Aa, Mustafa abim gelmiş mi? Yok lan Mustafa abi. Aa, gelmiş vallahi. Evet arkadaşlar. Yani sektöre girecek olanlara ee, kanalda bütün bilgiler var abi. Kanalda bütün bilgiler var. Hatta bazı yorumlara artık cevap vermiyorum. Çünkü aynı şeyleri yazmaktan sıkıldım. Yani şimdi girmek isteyen adam şöyle yapıyor arkadaşlar. Videoların altındaki yorumlara bakıyor adam. Yorumları takip ediyor. Sektöre girmek istiyor ve giriyor da. Hani başka kullanıcının yorumuna yorum yazanlar var. Hani nasıl girdin, nasıl yaptın? O giren arkadaş işte yönlendiriyor, şey yapıyor. Hani artık adam bana sormuyor zaten. Gerekli bütün her şey var. Ee, şunu da söyleyeyim. Bizim iş öyle motokurye gibi çok fazla bol olan bir iş değil. Evet, şu an alımlar var. Mesela Hepsijet, e, kolay gelsin. İşte yerine göre yurt içi. Bütün firmalar şu an adam arıyor. İşte bir günde kargo, kargo, bütün firmalar adam arıyor şu an. Ama şu da var, işte iki ay sonra birçok firmada ne olacağınız belirsiz. Onu söyleyeyim. Özellikle Hepsijet ve kolay gelsin de. Ee, sonrasında da Ocak ayından sonra da arkadaşlar uzun bir süre alım olmaz. Çünkü paketler düşecek. Bütün depolarda kuryeler fazla olacak. Ee, belki içlerinden çıkartılanlar olacak. Hani motokuryede çok büyük bir sirkülasyon var. Sürekli bir iş bulabilme imkanınız var. Ama bizim işlerde öyle değil. En hızlı sezon Kasım Aralık'ta. Kasım Aralık'ta mutlaka iş bulursunuz kovalarsanız. İyi ya da kötü. Ee, onun haricinde sene bazında da gerçekten hani boşluk olması lazım. Genelde bu boşluk olmuyor, onu söyleyeyim. Çok fazla sirkülasyonu bol olan bir meslek ya da iş grubu değil. Ee, ama uğraşırsanız bir şekilde kafanızı bir yere de sokabiliyorsunuz. Ben şu depoyu bir bakayım, kolaçan edeyim. Part ikiden devam.
Dostlar merhaba. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok yıpratıyor artık ya. Yıpratıyor bakalım. Zor, zorlu bir süreç. Hmm. Dur bakayım bir. Aslında burayı ben böyle yapmadıydım da. Abim bir tane daha paket sığdırabilmek için. Heh, şunu şöyle çıkartırsak. Seni şöyle ön üste koyayım abi. Şu sağ rahat. Yani şey olduğuna bakmayın. Evet, kabinde çok kargo var ama rahatım yani. Aynaları aynaları görebiliyorum. Nereden başlasam bilmiyorum. yüz elli küsür paket var gene. Diğer arabada da yüz otuz falan var. Ya kahvaltımızı yapıyorduk, dişimizi fırçalıyorduk, çıkıyorduk ediyorduk derken ya dişimi fırçalamaya vaktim yok ya. Ee, dün, dün de vardı epey bir paket ama dün toplu paketim de vardı. Bugün öyle bir toplu paket yok. Bugün açıkçası e, yedi tane falan bir yere paketim var. Onun harici hep tekli yani. Nasıl biter ne eder bilmiyorum. Sen inşallah düşmezsin. Ay, ay. Düşünüyorum ya. Yani şöyle bir durum var. Bir tane firma bekliyorduk. O firma hala gelmedi. O firma gelse adam lazım. Adam mutlaka alacağım. Ama şu an o firma gelmeden patlıyoruz yani. Çok fazla paket geliyor. Hani patlıyoruz dedim. Yatan malımız yok. beş altı tane anca yatıyor. üç yüz paket falan kaldırıyoruz abimle de. Hem desisel bir sıkıntımız var. Hem de noktasal sıkıntımız var. Yani düşünüyorum sadece. Nasıl olur, ne yaparım, ne ederiz diye. Yani Altındağ'ın üstüne bir tane adam koysak rahat doyar da işe yarın da bilemiyoruz. Hani gelecek mi paket, devam edecek mi, etmeyecek mi? Kimse bir şey kestiremiyor. E kimse bir şey kestiremeyince de benim aksiyon almam birazcık abes. Şimdi açıkçası bu kazançlar da çok iyi kazançlar bu paketlere. Şimdi durup yetmiş seksen pakete çıkmak da birazcık saçma olur. Ama beklediğimiz firma gelse bir elli altmış da o aslında gönderse sıkıntı kalmayacak ya. Çok rahat bir adam koyacağız Altındağ'a. Mamak zaten biraz Allah'a emanet de bugün toplayacak arkadaşlar. Yani desi konusunda e, biraz fazla desimiz var. Ya şöyle söyleyeyim, Karaca çok gelmiş. Maşallah diyelim.
Ya bir pazar çalışması gözüküyor gibi arkadaşlar. Pazar çalışması olur. Ya pazar çalışması şöyle olur. Aslında biz Altındağ olarak malımız yatmıyor. Ee, yarın da bir şekilde temizleriz. Kurumlar zaten kapalı. Ama Çankaya'da epey fazla paket var. Yani bilmiyorum. Çok böyle sıkıntı olursa belki bir araba abimle Çankaya'da dağıtıma gideriz. Şu Çayyolu, Alaçatı falan oraları merak ediyorum açıkçası. Orada epey fazla paket geliyor bu ara. Yoğunluk güzel. Zara çok fazla geliyor oraya. Ya oranın kuryeleri de aslında şu an bahsettiğim gibi firmalar çok fazla adam arıyor. Ee, çok fazla telefon çalmaya başlıyor şu an. İşte beni bile dün yurt içinden aradılar. Bir şey oldu gene. Ee, arıyorlar. <clears throat> Milletin de aklı karışıyor. İşte en son dün bana biri sordu depoda. İşte kolay ben dedim gidebiliyorsan git dedim ya. Çünkü artık insanlara şey anlatmıyorum arkadaşlar, hani neyle karşılaşacaksın, ne yapacaksın, şöyle sıkıntılar anlatmıyorum abi. Halbuki burada da dursaydı birazcık kafasını kullanıp e, burada da yüz yüz yirmi bandına çok rahat çıkıyordu. Çıkacaktı. Şu an zaten çıkıyordu da. E, evet, buranın düzensizlikleri yok mu? Var ama kolay gelsin de düzensizlikleri var. Şimdi sakal tıraşı zaten en basiti. E, beş yaş panel van istiyor. Şimdi arabanı satacaksın, üstüne üç yüz para koyacaksın. üç yüz lira sermaye koyup gene aynı rakama yakın bir şey keseceksin. Çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Yani bizim deponun yüz yüz yirmi bandı güzel abi. E, Kasım'da da biraz daha hareketli geçer. Bilmiyorum yani, sayı artıyor. Bence gayet iyi. Rakam iyi. Yani taksiye bak ya. Ya bugün Çayyolu'na yirmi yedi artı K D V veriyorlar arkadaşlar. Yani Trendyol'un ilk slotu daha düşük. yirmi yedi artı K D V de güzel rakam. Sıkıntıları var. E, kamyon indirme falan biraz sıkıntılı işler arkadaşlar. Evet, kolay gelsin de bu yok. Çok iyi. Ama kolay gelsin'in yarını da yok. En azından burada senelerdir var olan bir düzen var. İşleyen bir düzen var. <coughs> Bilmiyorum. Yani şu an böyle firmalar kurye avında. Bakalım Ocak'ta ne olacak? Ben Ocak'ı merak ediyorum. Şu iki aylık süreç bittikten sonra e, gel kardeşim hadi devam edelim diyecekler mi, demeyecekler mi çağırdıkları kuryelere? Onu o zaman görürüz. Ben şu hastaneden dağıtmaya başlayayım arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah çekelim. Arabamızı şuraya koyalım. Savaş başlasın o zaman.
Hızlıdan bir kapanış yapalım dostlar. Saatimiz sekiz yirmi. dört Çiğiltepe, altı yedi tane yurt var. Çiğiltepe'ye geçeceğim şimdi. Ee, bütün noktalara uğradım. yüz elli yedi falan paketim vardı. <coughs> üç dört tane geri dönenim var. Kabul etmeyen, adreste olmayan, öteleyen vesaire. Adres değiştiren. Yani bugüne bir yüz elli çok rahat yazmışımdır. Yazacağım daha doğrusu. Şu Çiğiltepe'ye de gideyim vereyim. Vallahi yoğun geçiyor. Zaten çok... Ya abi artık düzeltin şu yolları ya. Vallahi var ya, yemin ediyorum içim dışıma çıktı ya. Ya bu kadar kötü yol olamaz ya. Hangi bir çukura bakayım ben, kaçtan gideyim bu arabayla ya. Yani kaçacak yer de yok artık. Çok yavaş da girsen langur lungur vuruyor ya. Vallahi yemin ediyorum ülkenin bir tarafı Paris, bir tarafı Taliban ya. Bu taraf Taliban arkadaşlar. Altındağ Taliban anasını satayım. Ne büyük şehir gelir, ne ilçe belediyesi gelir. Gerçi şu an Mamak sınırları içerisindeydi de orada aynı. Anca böyle Çankaya'ya hizmet gitsin, işte nerede Kodaman var oraya hizmet gitsin. Vallahi bıktım bu zihniyetten ya. Konumuza gelelim. Bak gene sinirlendim, benim solculuğum tuttu. <laughs> Yani solculuk sağcılık değil olay mesele. Bir siyasi görüşüm de yok zaten de. Ama görünen köyde kılavuz istemez hemşerim. Çankaya'da şu kadar yol bozuk olur mu? Kaç ya sektöre başladık beş sene olacak. beş senedir langur lungur bölge ya altında. beş senedir altında dağıtıyoruz. Bir Hacettepe'deyken, Hepsijet'teyken iyiydi. Onda da bölge küçüktü. Hacettepe'yi dağıtıyordum. Hacettepe biraz böyle aşağı merkeze yakın olduğu için ilgileniyorlardı. Konuya gelelim, boş verin. Yoğun günler yoğun geçiyor, sert geçiyor. Kamyon indirmesi çok uzun sürüyor. Depodan çıkmamız uzun sürüyor. Hani bir belli başlı sıkıntılar var ama herkes elinden geleni yapıyor, anca bu kadar oluyor. Yani bu yoğunlukta ilk paketi on birde vermek kurtarmıyor arkadaşlar. Yani ilk paketi onda falan vermemiz lazım. Başaramıyoruz. Yani kamyondan inen malı okutması, elleçlemesi, geri arabaya yüklemesi gerçekten çok uzun sürüyor. Birinci etken bu. İkinci etken bölgeler şöyle oldu. Bizim zaten biliyorsunuz çok büyük bölgemiz vardı. Paket yoktu. Ağlıyorduk paket yok diye. Firmaya demediğimiz kalmadı. Şimdi paket var. Ama paket var ama iki buçuk kişilik paket var. Yani üçüncü kişiyi soksak yetmiş seksen pakete düşeceğiz. E, gelen adam doyup doymayacağı meçhul. E, Böyle bir arafta kaldık. Ve sürekliliği olacak mı onu bilmiyoruz. En büyük sıkıntı mesela. Kardeşim ben artık anlaştım, bu firmalardan sürekliliği olacak diye bir şey yok. Ee, bir geri dönüş yok. Hani en azından abi senin ilçene şu kadar paket gelecek, ona göre aksiyonunu al diyebilen kimse yok. Ya tabii ki de kargo işi, bunu hep diyorum. Bunu dedikten sonra hep bu cümleyle karşılaşıyoruz. Kargo işi değişkenliğe gebedir. Ee, bugün anlaşırsın, yarın firma sana rest çekebilir ama belli başlı bir şeyler vardır. Hacim vardır. O ortalamayı tutturur. Ya bizde şu an öyle bir sıkıntı var. Ne hacime yaklaştık, ne hacim belli. Anlamsız bir şekilde paket geliyor. Bazen hiç gelmiyor ama şu son dönemde gerçekten geliyor yani. Çankaya'ya da geliyor. Mamak'a da geliyor, Altındağ'a da geliyor. Yani demek ki firma biraz biraz büyümeye başladı arkadaşlar. Ama burada dedim e, ben görürüm ya da görmem, bu firma büyür arkadaşlar demiştim. Ama iyi büyür ama kötü büyür yani. Ona bakılırsa her büyüme iyi bir şey işaret değildir ama e, önemli olan paket sayısının artması ve deponun paket sayısı şu an arttı. Hani kampanya vesaire olmamasına rağmen hadi abi geç de sola atayım kendimi ya. Sağ çok bozuk. Yani kampanya falan olmamasına rağmen bu sayılar çok yüksek. E çünkü neden? Sadece bir firmaya bağlı değiliz. Şimdi Happy gönderiyor, Karaca gönderiyor, Ebebek gönderiyor. Hani geçen sene sadece neredeyse Inditex grubu vardı, Zara vardı. Bir de işte bizimkilerin ayrıyeten Karaca operasyonu vardı. Şimdi B G K bakalım ee, ele geçirdi ya sektörü. İstanbul'da konuşuluyormuş B G K. Duyuluyormuş. İnşallah Ankara'da da ya duyuluyor Ankara'da da ama böyle hala tabii gitmemiz gereken evler var. <laughs> Ama erken saatlerde. Bu saatler iyi değil abi. Şimdi ben şu Çiğiltepe'ye vereyim. Çiğiltepe'den hiç hayra alamet değil. Çünkü dört paket var. dördü de ne mesaj attı sistemden ne de arama yaptı. Çok korkuyorum. Ekim Başak'ta herkes aradı, şey yaptı. dokuza kadar dağıtım yapıyorum, sıkıntı yok falan dedim de. Bakalım aramayandan korkacağım. Dostlar hadi kendinize iyi bakın. İnşallah bu videoyu yüklemeye vaktim olur ya. Yani inşallah olur. Bakalım. Boşa çekmiş olmayız. Şuradan girişimi yapayım. Haydi eyvallah.